Herkese selamlar. Yeni bir Rawhide Farm videomuzla sizlerle beraberiz. Ee, bu videomuzda e, her şeyi tam performansıyla gösterebilmek için main hesabıma geçtim. Yani her şeyimin tam olduğu, setimin, işte çantalarımın vesaire tam olduğu karakterime girdim. Aynı zamanda müziğimi çaldım. Müziğimle birlikte yüzde on e, bonus alıyorum. Normalde bunu excellent yaparsanız yüzde on beş de kazanabilirsiniz. Ben çok zorlamadım. E, bunun yanı sıra e, yanıma yüzde on beşlik e, arttırıcı yemi, içeceğimi aldım. Ki şurayı da alabilirsiniz. yüzde on da bu veriyor. Şimdi öncelikle rotasyonumuz Cutlass Key'in alt tarafında, şuradaki üçüncü adacıkta. Buradaki ilk rotasyonu bir göstereceğim sizlere. Hemen şöyle potumuzu içelim. Burada olabildiğince mobları tekleyerek ve e, zamanlamayla kesmeniz gerekiyor ki en böyle perfect e, farm rotasını çizebilmiş olun kendinize. Burada iki tanesini aldıktan sonra hemen bu mobu alıyorsunuz. Buradan direkt olarak şuraya açılıyorsun. Bu spawn'ı bir sonraki turda şuraya gelecek direkt olarak. Burada biraz aslında dediğim gibi spawn e, yerlerine alışmanız lazım. Yine aynı şekilde önceki videoda olduğu gibi Rapier kullanıyoruz. Çünkü Rapier en temizi. E, Rapier'la ne kadar hızlı temizlersen o kadar hızlı oluyor. Gelsin peşinize, sıkıntı yok. Bunu temizledikten sonra şunu kesin. Daha sonra bunu kesin böyle peşinize takılırsa. Çünkü rotasyonda bu buraya aldıktan sonra şunu keseceğiz. Bunu kestikten sonra buraya gidip açılacağız çünkü. Rotasyonumuz bu şekilde. Bu arkadaşı da kesip topluyorum. Ha, yemeğinizi yiyebilirsiniz, luck yemeğinizi. Bu size e, şu mavi Shadow Fur'dan çok fazla verecektir. Özellikle bütün buff'ları falan açarsanız e, hayvan gibi topluyorsunuz. Bu domuz da aynı şekilde şurada spawn olacak. Kurtumuzu alalım şuradan. Peşine hemen şu çalıdaki kurt. Bunun da spawn yeri şurası. Hop, bir tur kestik. Şimdi şu ağaçların arasında bir tane kurt çıkıyor, tamam mı? Bu şu kurt. Bunu şimdilik almayacağım. Direkt olarak hemen koşuyorum buradan. Daha sonra buradan şu kurda geliyorsunuz. Ağaçların arasından çıkıyorsun. Buraya geliyorsun. Şu tahtaların yan tarafından geçip şuradaki kurda geliyorsunuz, tamam mı? Rapier'ın şu skillini ne kadar kullanarak yaparsanız o kadar iyi. Çünkü e, tam kill aldığınız zaman size sıfırlıyor skill'i. Neredeyse direkt kullanabiliyorsunuz. Buraya geldikten sonra hop, bakın hiç zaman bile kaybetmeden tak diye mob ayağınıza gelmiş oldu.
Geldim. Tak. Bu saatten sonrası artık tamamen e, birinin gelip sizin peşinizde E basmaya çalışmasına döner. Böyle farm yaptığınız zaman en azından bu spawn farmını e, inanın gelecek kişi eğer böyle biraz sıkılan birisi ise bu rotasyonda sizle K S yarışına girmek istemiyorsa genelde gidiyorlar. Çünkü yani direkt spawn kesiyorsun. Baksana yani mobun tabi nerede çıkacağını öğrenmen gerekiyor burada. En önemli noktası bu aslında e, bu rotasyon için. Diğer taraf aynı şekilde güzel. Ama ben burayı daha fazla seviyorum. Burada mesela şu an yield buff'ı, işte içeceğimizi içtik. Aynı zamanda şehir portunun buff'ını da alsaydık. Burada bir tane aldığım zaman e, kırk üç değil de elliye yakın alacaktım. Şuradan spawn olduğu anda keselim. Spawnları böyle bir iki saniye oynayabiliyor. E, bu o kadar önemli değil. En önemli olan çok fazla kaçırttırmamaya çalışın spawn zamanını. Yoksa ki bu rotasyonda eğer biri gelip de sizin e, düzeninizi bozarsa e, böyle peşi peşi koşmuş gibi oluyorsunuz. O da insanın canını sıkıyor. Ki aslında benim adıma canımı çok sıkan bir şey bu. Ben böyle geliyorum. Kendi rotasyonumda farmlarken en sonunda zaten e, bir yerden sonra artık otomatiğe bağlıyorsun. Çünkü bunu rotasyonu yapmak bir yerde robotlaşmayı sağlıyor. <laughs> Bunun garantisini verebilirim. E, bir turun ortalama bir buçuk iki dakika sürüyor. Hatta belki o kadar da sürmüyordur, emin değilim. Eskiden böyleydi. Mob sürelerini e, bir ara iki dakikaya spawn süresine çıkardılar. Bütün bir turu döndüğün zaman e, ortalama yedi yüz sekiz yüz tane falan Rawhide kasıyorsun. Bakın üstümde de şu an bin altı yüz var. Yani ortalama sekiz yüz Rawhide kasıyorsun. Ve bunu e, yaparken en önemli şeylerden bir tanesi çantalar. Şimdi çantamı göstereyim size şuraya doğru koşarken. Şu mobumuzu da keselim. E, çantalarım şöyle. Üzerlerinde Tanner Burden buff'ı var. Bu ne demek oluyor? Şimdi Tanner Burden buff'ını çantalarınızla getirirsiniz ve ekstra paket getirirseniz ben şu anda e, bin iki yüz kilo taşıyabiliyorum. Bunun ekstra paketi birkaç tane çantamda yok benim. Eğer bunu yaparsanız e, çanta başına yüzde on hafifletme kazanıyorsunuz. Bu da ne demek abi? Çanta başına yüzde on hafifletme artı e, şu statlardan da bir yüzde on kazanıyorsun. iki yüz elli dexterity yaptığın zaman hemen göstereyim onu da size.
Aynen, hatta direkt şurada. Ee, bunu yükselttiğin zaman yüzde on da oradan alıyorsun. Yani toplamda yüzde otuz beş, yüzde kırka yakın, e, bir deri hafifletmesi oluyor. Normal şartlarda sen, e, bin kilo taşıyabiliyorsan, bin iki yüz kilo taşıyabiliyorsan hop bir de yüzde kırk da oradan aldın. Hayvan gibi deri toplayabiliyorsun, tamam mı? Yani ben ortalama bu rotasyonda bir rotasyonu komple her şeyiyle bitirdiğim zaman, e, yirmi K'ya yakın Rawhide topluyorum. Bu tabi çantanıza vesaire göre değişiyor dediğim gibi. E, bu rotasyonu ben genelde çok deriye ihtiyacım varsa veya eğer ki hani amacın gold satmak, rawhide yapayım, satayım vesaire ise en best rotasyon bu bence. Burada biraz kavga dövüş çok olur. Çünkü artık biliyor musunuz New World, e, uzun zamandır bu mob spawn'ını değiştirdiği için eskisi gibi, e, farm rotasyonu yok. Eskiden çünkü Brightwood'da vesaire birkaç yerde daha farmlayabiliyorduk. Şimdi onlar yok. Sadece Cutlass Key'de adam gibi farm yapılabiliyor. Deri farmı. Yani adam gibiden kastım da şu. E, gerçekten böyle topladığın zaman on K, on iki K'yı böyle, e, hunharca toplayabileceğin rotasyonlardan bahsediyorum. Elimizi aldık böyle. Şimdi bu saatten sonrasını artık ben, e, çantam dolana kadar hızlandırırım. E, üzerimde bulunan etleri, şu parça itemları vesaire atacağım. Fazladan yer kaplamamaları adına. E, en sonunda artık çantamız dolduktan sonra bakalım ne kadar toplamışız. Full rotasyonda her şeyimiz tamken ne kadar kazanıyoruz? Ne kadar rawhide toplayabiliyoruz? Onu bir görelim.
Evet, rotasyonumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, olabildiğince en hızlı, en düzgün bir şekilde yapmaya çalıştım. Bakalım, e, toplamda on bin tane Rawhide topladık. Yani bir tane daha alsak on K yapıyor. Normal şartlarda, e, şu an üzerimizdeki bin iki yüz kilo ağırlığında. Yani şunun beş bin tanesi bin kilo yapıyor. Normal biz iki bin kiloluk, e, malzeme taşımış oluyoruz bu sayede üstümüzde. Bu da neden? Dediğim gibi Tanner Burden buff'ı sayesinde çantamızdaki. Olabildiğince yüksek gear score'lu çantalar taşırsanız yüzde on oluyor direkt. E, potunuzu için onun yanına sıra eğer ki Shadow Fur istiyorsanız, e, setinizi giyin. E, yemeğinizi yiyin. Bunun yanına şuradaki fort'u alabilirsiniz. Bu sayede ortalama, e, on beş yirmi dakika içerisinde, e, bu potla birlikte her türlü, e, canavar gibi farmınızı yapabiliyorsunuz. Biz şu anda ne kadar kullanmışız? yirmi altı dakika kullanmışız. İşte biraz ben yavaş kastım falan fismandı derken yani ortalama hadi yirmi dakika diyelim. yirmi dakikada on K Rawhide'ı farmlamış olabiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Saatlik toplamda otuz K'ya yakın bir Rawhide farmlayabiliyorsunuz. Hadi otuz K deme, yirmi beş K de, bu da az bir rakam değil.
Bu videoda bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. See you efendim. Görüşmek